Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tonguç Akademi'nin 8. sınıf Zor ve Ötesi Matematik kitabını inceliyoruz. Öncelikle bu yeni çıkan bir kitap. 2021 LGS'ye özel. Görmüş olduğunuz gibi sizlere bugün bunu tanıtmayı düşünüyoruz. İçeriğini inceleyeceğiz. İlk sayfalarında kullanım kılavuzu var. Burada da 22 adımda bitiriliyor bu kitap. Ama siz bunu ister daha uzun sürede ya da daha kısa sürede de bitirebilirsiniz. Böyle sorular başlıyor. Her testte galiba 7 soru bulunuyor. Ve bu testlerin bitişinde de en altta soru test analizi var. Buradan yanlışınıza veya boşunuza göre kendiniz değerlendirebiliyorsunuz. Soruları bu şekilde. Video durdurup siz de inceleyebilirsiniz. Bu tarafta TEOG tarzı, bu tarafta da yeni nesil sorular var. Değişiyor. Burada da yeni nesil çıkabiliyor. Karışık yani. Ama gerçekten soruları güzel duruyor. Ben de inceleme fırsatı buldum. Güzel sorular. Kitabın en arkasında aktivasyon kodu var. Bunu TATS uygulamasından okutarak anlamadığınız soruların çözümünü video olarak izleyebiliyorsunuz. Buradaki kare kodu okutarak. Bu şekilde güzel bir kitap. Almanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok faydalı. Fiyatı da uygun, 25 lira. Her yerde değişebilir. Böyle bir kitap. Siz de alabilirsiniz. Daha çok böyle kitap tanıtım videoları gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.